Evet kuzular, bu videomuzun ikinci bölümü. Ee, diyor ki Zeynep ve Feraye'nin davranışları karşılaştırılır. Karşılaştırınız. Hangisinin parasını doğru şekilde kullandığını nedenleriyle beraber lütfen evde annenize açıklayınız. Bunu anlatınız onlara. Anlaştık? Evet, anlatınız. Bunu anlatınız onlara. Şimdi burada e, bir etkinlik daha var. Sizin çok sevdiğiniz, bir de bakın resim çizme etkinliği var. Gördünüz mü? Şimdi bunu şöyle yapmanızı istiyorum sizin. Paranızı idare kullanmak için. İdareli kullanmak. İdareli kullanmak ne demek? Yani e, gereksiz yere harcamamak. Böyle lüzumsuz yere. Savurganlık yapmamak demek. Yani okula beş lira harçlığın var, getirmişsin. Her teneffüs bir şey alıyorsun. Bir teneffüs çikolata alıyorsun. Bir teneffüs cips alıyorsun. Ne bileyim, hem sağlıksız besleniyorsun. Yani bunun gibi idareli kullanmak için neler yaptığınızı yazmanızı istiyorum buraya. Ama lütfen yazılarınız çok güzel olsun. Bak yazılar bozuldu ha. Vallahi bozuşacağız. Yazılar bozuldu, yazılar bozulmasın. Şimdi e, yazılarınızı yazarken harfler, kelimeler, cümleler arasında uygun boşluklar bırakacağız. E bir yazımıza bir de başlık koyalım değil mi? Yani başlıksız. Olur mu? Olmaz. Ama ne yapıyoruz? Hatırlayalım. Yazımızı bitirdikten sonra yazımızın içeriğine uygun başlık olacak. Anlaştık. Teşekkür ederim. Şimdi e, yazdığınız yazıyla ilgili e, buraya bir tane resim istiyoruz. Anlaştık. Teşekkür ederim. Hepinizin gözlerinden öperim. Allah'a emanet olun.